Ters yüz edilmiş öğretim nedir? Yeni eğitim ağlarının bulunmasına yönelik çalışmalar, bunların kuramsal alanda tersini hedef alan araştırmalara dönüştürülmelidir. İnsanın yaşamın her anını bir öğrenme anına, paylaşma anına ve sevgi anına çevirmesine olanak veren eğitim ağları. Ivan İlyich 1971. Ters yüz edilmiş öğretim nedir? Ters yüz edilmiş sınıf, tipik bir yüz yüze eğitimin konu anlatımı ve uygulama bölümlerinin tersine bir şekilde işlediği bir modeldir. Temel olarak sınıf içi etkinliklerin sınıf dışına, sınıf dışı etkinliklerin ise sınıf içine çekilmesi olarak tanımlanmaktadır. Ters yüz edilmiş sınıflarda öğrenciler ders videolarını bilgisayar, akıllı telefon, tablet ve benzeri üzerinden sınıf dışındayken de izleyebilmektedir. Sınıf içindeki yüz yüze eğitim zamanında ise uygulamalı etkinlikler yapılmaktadır. Ters yüz edilmiş bir sınıf kavramı, aktif öğrenme, öğrenci katılımı, harmanlanmış ders tasarımı kavramlarının üzerine kuruludur. Ters yüz edilmiş bir sınıfta bilgilerin etkileşimli ve uygulamalı olarak test edildiği, kullanıldığı ve tartışıldığı bir çalıştay ortamına benzer. Öğretmen ise öğrencileri bireysel sorgulama ve işbirlikli çalışma konusunda teşvik eden bir danışman görevindedir. Ters yüz edilmiş öğretim türleri. Ders süresinin içinde veya dışında çevrim içi olarak yapılan bazı çalışmaların birleşimidir. Çevrim içi eğitim almak için daha fazla zaman tanımak amacıyla haftada bir veya daha fazla ders uzaktan öğretimde yapılır. Birkaç hafta içinde tüm derste sınıfta, sonrasında tamamen çevrim içi ya da dönemin geri kalanında tam tersi yapılır. Çevrim içi öğretimin öncesi ve uygulama sırasında ve sonrasında sınıfta yüz yüze yapılan yaz dönemi dersleri, uygulamalı çalışmaları, hafta sonları veya akşamları, geri kalanlar çevrim içi olarak yapılır. Esnek öğrenme nedir? Esnek öğrenme, bir eğitim kurumununkinden ziyade öğrencilerin coğrafi, sosyal ve zaman kısıtlamaları etrafında inşa edilen esnek bir şekilde öğrenmenin sağlanmasıdır. Esnek öğrenme uzaktan eğitim içerebilir. Ama aynı zamanda iş yerinde yüz yüze eğitimlere veya kampüs uzun çalışma saatleri ya da hafta sonu yaz okulu gibi farklı yüz yüze öğrenimleri içerebilir. Uzaktan eğitim gibi bir felsefi yaklaşımdan çok bir yöntemdir. Ancak uzaktan eğitim gibi genellikle artan erişim ve dolayısıyla daha çok açık olma ile ilişkilidir.
Esnek öğretimin özellikleri: Öğrenenlere çeşitli çalışma boyutlarından zengin öğrenme seçenekleri sunar. Öğrenme sorumluluklarını üstlenen öğretmenden bu sorumlulukları üstlenen öğrenciye geçişle gösterilen öğrenci merkezli yapılandırmacılık yaklaşımı da uygular. Öğrenenlere çeşitli seçenekler sunulur ve kendi öğrenmeleri için daha fazla sorumluluk alırlar. Bu nedenle esnek öğrenme, öğrencilerin hedef belirleme, kendi kendini izleme ve bu gibi durumlarda öğrenmenin ilgi çekici ve etkili olabilmesi için aktif öğrenmeyi teşvik etmek için ayarlamalar ve öğretim oluşturma ve öz düzenleme konusunda daha yetenekli olmasını gerektirir.